Millet bu işin zahiri yönüne baka baka işin özünü unuttu. Bir mecliste sohbet ediveririz böyle. Oranın sofularından biri kalktı sordu. Millet namazı boşladı. Herkes şeytanın mahallinde gezer tozar oldu. Bir de siz deyin bu gafillere, şeytan nerededir? Şeytan tekkede, Mekke'de. Nerede olacak? Hem tekkede hem Mekke'de. Ne türlü pislik var, içine doldurursun da tekkenin dört duvarını, Kabe'nin taşını mı aşamaz o şeytan? Taş insanı şeytandan koruyaydı. Bağdat çarşısında kuyumcuda satılırdı. Size Beyazıt-ı Bestami'nin hacda başına gelenleri anlatıverdim mi daha evveli? Hazret yola revan olmuş. Yıldızları rehber tutmuş. Çölleri aşmış, varmış Mekke'ye. Kabe-i Muazzama'da tavafını etmiş. Hac farizesini bitirmiş, Kabe'nin avlusundan çıkarmış ki bir de baksın Kabe'nin kapısında iblis kapıya yaslanmış. Kolunda bileğinden dirseğine kadar at yularları. Hazret hemen tanımış tabii. Ehlullah şeytanı gördü mü bilir. O ayrı mesele. Onun yeri değil şimdi. Bestami Hazretleri de tanıyıvermiş tabii hemen. Şaşırmış. Bu iblisin Kabe'nin kapısında ne işi vardır diye düşünmüş. Demiş, sen ne ararsın burada? Şeytan da dirseğine kadar sıra sıra yularları göstermiş. Benimkiler içeride tavaf ederler. Bitirmelerini beklerim. Sonra vurup yularları binip sırtlarına gideceğim demiş. Bunun üzerine Beyazıt-ı Bestami Hazretleri şöyle bakmış iblise. Ben de var mıyım o beklediklerinin arasında demiş. İblis de ona bakmış. Şöyle bir alaya alır gibi gülüvermiş. Derken eğilivermiş kulağına. Sana yularsız da binerim demiş.
Ya, işin gerçeği bu. Çağrı Efendi, sen de buyurursun bakalım mesele hakkında.
Estağfurullah şeyhim.
Neyse, velhasıl kelam, gel zaman, git zaman, Beyazıt-ı Bestami memleketine dönmek için Mekke'den çıkmış. Yola revan olmuş yine. Çölleri, vahaları aşmış, gene çölleri aşmış, derken bir dere kenarına gelmiş. Hazret sıvamış paçalarını. Tam dereyi geçecek, bir de bakmış ki derenin kenarında bir ağacın altında gözleri ama, ihtiyar, aksakallı bir dede oturur. Varmış yanına, hal hatır sormuş. İhtiyar, gözlerim görmez oğul.